Abi sadece hocaların ben karşıya geçtim. Yeri var gelebilirsin yani.
Ben anlamadım.
Seç bismillahirrahmanirrahim. Hadi buyurun. Açıl efendim.
Hadi hocam. Biraz daha hızlı.
3, 2, 1. Sesini duyan var mı? 3, 2, 1. Sesini duyan var mı? Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Helalleşmek yok. Sesini duyan var mı? 3, 2, 1. Sesini duyan var mı? 3, 2, 1. Sesini duyan var mı? 3, 2, 1. Sesini duyan var mı?
Devam etti. Kentin pek çok noktası polis bariyerleriyle çevrildi güvenlik amacıyla.
Kullarının nefsi
Huzura kavuşması için bilerek veya bilmeyerek işledikleri günahların affı
Yardımcı ol. Hayatımız boyunca karşılaştığımız bütün acı çeken insanlara yardımcı olabilmemiz ne ağlama ne acı vardır. Orada sonsuz mutluluk ve ebedi hayatı vardır. Rabbim ölüleri
Bihi ecmaîn. Ey yerleri ve gökleri, bütün kainatı yaratan, bizleri yoktan var edip varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz. Vatanımız, dini mübin İslam ve mukaddes değerlerimiz uğruna fedai can eden aziz şehitlerimizin, rahmete giden kahraman gazilerimizin kabirlerini nur eyle. Eyle ya Rabbi, İlahel Alemin, bizleri korktuklarımızdan emin eyle. İçin, bakide kalanların selameti için, yaralı kardeşlerimizin acil şifaları için, bilhassa Allah rızası için, rıza lillahil Fatiha.
Nereye geçiyor abi?
Bence vali. Bir bakalım.